Sayın seyirciler, yeni düzenlemeye göre trafikte yalnız alkol kontrolü değil, artık uyuşturucu ve benzeri madde kontrolleri de yapılacak. Denetimler devam ederken yeni kontrollerin de uygulanması mümkün. Buyurun izleyelim efendim.
Bakarım sarı bağlarlı kız söyler. Anam polis çevirmesi var. Eyvah şimdi şapa oturduk. Ne yapsam ki, kaçsam mı? Lan o zaman da peşime düşerler. Hay Allah.
Çek sağa, çek sağa, çek.
<laughs> Allah şimdi yedik işte.
İyi günler beyefendi.
<laughs> İyi günler memur bey.
Şuraya bir üfler misiniz?
Burada mı? Ayıp olmasın memur bey. <laughs>
Öf, sen zaten üfleme üfleme. Leş gibi kokuyorsun ya.
Yok efendim, o koku benden gelmedi. Ben hayatta ağzıma sürmem.
Ya hadi oradan beyefendi. Almışsınız işte belli.
Yok efendim, bir yanlışlık olacak, mümkün değil.
Ulan ne yanlışlığı? Buram buram arabadan kokusu geliyor. Aldığın yetmemiş gibi belli ki arabanın bagajına da zula yapmışsın.
<laughs> Olur mu canım öyle şey? Abartıyorsunuz bence.
Aç bagajı, aç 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 sen.
Açmam, açmam.
Aç aç lan.
Ay, hay Allah.
Ne lan bunlar?
Efendim bakın açıklayabilirim. Ben satıcı değil kullanıcıyım. Vallahi ben bir şey yapmadım.
Ulan yapacağını yapmışsın zaten. Hem bu kıtlıkta kırmızı et yemişsin, yetmemiş bir de zula yapıp üstüne eve getirmeye çalışıyorsun. Ben sana cezayı keseyim de gör.
Ceza mı? <laughs> Yapmayın etmeyin memur bey, bir daha olmaz söz.
Olmaz kardeşim olmaz, yazacağım cezayı.
Vallahi mı?
Vallahi ya.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ölümü gör bak.
Lan yürü git. Sayın seyirciler, yapılan bir araştırmaya göre Türkiye'de insanlar bankalardan aldıkları kredilerin kat be kat fazlasını ailelerinden borç alıyor. Yani bir nevi baba bana borç ver devri yaşanıyor. Buyurun izleyelim efendim.
İyi günler. Ben borç almak için gelmiştim ama.
Peki başvurunuzu yaptınız mı?
Yaptım.
Dosya masraflarını ödediniz mi?
Ödedim. Gerçi bu dosya masrafına ne gerek vardı bilmiyorum ama.
Gerek var ki isteniyor canım benim. Kefil buldun mu?
Kefil mi? Oha ya!
Efendim efendim anlayamadım.
Kefil mi dediniz siz? O da nereden çıktı ya?
Kefil olmadan bu iş olmaz yavrum benim. Kefil şart.
He, kefili de yarın bulup getirsem olmaz mı? Bugün bu parayı mutlaka almam lazım. Hayat memat meselesi bu.
Eh iyi madem. Sen yabancı değilsin nasılsa. Yarın bulup getirsen de olur.
Oh, çok teşekkür ederim. Bu babalığınızı hayatta unutmayacağım.
Tamam tamam, yalakalık istemez. Ne kadar istiyorsun?
15.000 kadar.
Oha! O kadar parayı ne yapacaksın lan?
Bak ayıp oluyor ama ha.
Ulan esas ayıbı sen bana yapıyorsun şimdi. Canımı iste daha iyi. 15 bin lira ne lan?
Ama baba.
Sus oğlum sus. Bana baba filan deme. İş yapıyoruz burada, görmüyor musun?
Peki tamam ya. Ama hadi artık ver şu borcu baba ya. Daha neyi bekliyorsun? Ulan bankaya gitsem daha iyiydi ha.
Tamam tamam, sana borç vereceğim ama yalnız...
Yalnız ne?
Faizler yükseldi, haberin olsun.
Yuh! Sen de mi baba ya?
İşine gelirse oğlum, kapı orada.
Peki ne yapalım? Başa gelen çekilir.
Ha, şöyle yola gel bakalım. Bak zamanında ödemelerini yapmazsan evini haczederim, ona göre haberin olsun yani.
<laughs> Ana şuna bak ya. Ulan meğer bizim peder bey bankalardan daha betermiş ha.
Hadi yavrum hadi. Daha sırada abin var. Hadi meşgul etme beni, yürü.
Ulan boşuna demiyorlar bu devirde babana bile güvenmeyeceksin diye. Vay anasını ya.
Sayın seyirciler, emniyet güçlerinin üniversitelere girip girmemesi şu sıralar oldukça tartışılan hadiselerin başında geliyor. Tartışmanın nasıl sonuçlanacağı ve polisin üniversitelere girip girmeyeceği ise merak konusu. Buyurun izleyelim efendim. Ya bir şey soracağım. Sizin fiziğe kim giriyor?
Ya sorma. Başkomiser Asım giriyor. Yeni geldi. Göz açtırmıyor şerefsizim ya.
Oo, o çok fena ha. Ben de duydum onun namını.
Ya sizin matematiğe giren kim?
Organize suçtan Vedat.
Of of of, Allah başka dert vermesin.
Sorma. Bakalım bugün sınav var, ne olacak bilmiyoruz.
Ya işiniz zor vallahi. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Şişt, lan bana bak. Şişt, alo.
Ne var oğlum, ne var lan?
Üçüncü soruyu söylesene ya. Yapamadım ben anasını satayım.
Oğlum bir sus lan sus, yakalanacağız şimdi ha.
Ya bir şey olmaz. Versene kopyayı oğlum hadi ya.
Lan bir dur, polis tepemizde görmüyor musun? Şşş, siz ikiniz ne konuşuyorsunuz bakayım orada? Yaptın mı beğendiğini, yakalandık işte. Ne yapıyorsunuz orada siz? Kopya mı çekiyorsunuz yoksa? Hayır memur bey, ne kopyası? Arkadaş benden silgi istedi de. He, demek silgi istedi ha?
Evet evet, silgi istedim ben.
Tabii ben de yedim değil mi bunu? Verin bakayım kağıtları çabuk. Verin verin çabuk verin bakayım. Memur bey rica ederim, biz hiçbir şey yapmadık ya, kopya çekmiyoruz lütfen.
Yapmayın etmeyin amirim. Yani yakacaksınız bizim sınavı lütfen.
Onu kopya çekmeden önce düşünecektiniz efendim. Yürüyün hadi bakayım merkeze. Şş, oğlum alın bakayım bunları, toplayın bunları, toplayın.
Tamam amirim. Yürüyün lan gençler hadi. Zor kullanmayın sakın. Yürü lan, yürü lan.
Ah ulan ah, yaktın oğlum bizi yok yere.
Yürü lan. Ya ne bileyim ben böyle olacağını. Polis hemen gördü orada ensemizde bitti. Ne yapayım ya?
Oğlum üniversitelere polis gidecek dedilerdi ama bu kadarını da beklemiyordum. Vay anasını ya.
Lan konuşmayın aranızda. Yürü bakayım yürü.
Ya tamam amirim tamam ya. Sayın seyirciler, Anayasa Uzlaşma Komisyonu kurulalı Ekim ayında tam 2 yıl olacak. 2 yıldır şöyle olsun, böyle olsun diye tartışılıp duran anayasanın ilk 3 maddesi hakkında komisyondaki 4 partiden 3'ü sonunda uzlaştı. Nasıl mı? İlk 3 madde olduğu gibi kalsın diyerek. Buyurun izleyelim efendim. Sanıyorum ilk 3 madde olduğu gibi kalsın şeklinde bir uzlaşmaya vardık değil mi?
He, biz ona olduğu gibi kalsın ilk üç madde şeklinde uzlaşma diyoruz.
E tamam işte, yani sonuçta 3 parti 3 maddede uzlaştık. Şimdi bir dakika bir dakika. Çocuğun adını doğru koy. 3 partinin her bir maddede uzlaşmasıyla 3 kere 3 9 defa uzlaşma sağlandı demektir.
Kayda bu şekilde geçsin.
Uzlaştığımızı da ilk biz fark ettik ama ondan söyleyeyim ben.
Siz fark etmiş olabilirsiniz ama ilk biz söyledik. Hayır efendim, ne münasebet. Uzlaştığımızı ilk fark eden de ilk söyleyen de biziz. Sayın Başkan, lütfen müdahale eder misiniz bu konuya siz de?
Arkadaş beni hiç karıştırmayın. Gözünüzü seveyim, beni karıştırmayın.
Hayda.
Uzlaştıysanız uzlaşın, uzlaşamadıysanız uzlaşamayın. Sonra uzlaşacağız diyorsanız sonra uzlaşın. Daha çalışacağız diyorsanız çalışın, çalışmayacağız diyorsanız çalışmayın. Ama beni rahat bırakın. Ama ayıp oluyor Sayın Başkan, çok ayıp oluyor. Ya niye ayıp olsun? Yeter ki beni karıştırmayın diyorum sadece. Uzlaşın uzlaşmayın, hırlaşın hırlaşmayın, beni bulaştırmayın.
İyi de başkan böyle olur mu? Şimdi biz ilk 3 madde gibi en zor maddelerde uzlaşmışız. Siz bizi kutlayacağınız yerde laf ediyorsunuz.
He, siz bizim uzlaşmamıza karşı mısınız yoksa Sayın Başkan? Bak söylemeyeyim diyordum ama söylettiniz bana bunu.
Evet evet, yani karşıysanız açıkça söyleyin.
Fesubhanallah! Arkadaş beni delirtmeyin. Ben sadece karışmıyorum diyorum sadece. Karışmıyorum.
He, yani madem uzlaşacaktınız 2 yıldır bu <laughs> niye yediniz demek istiyorsunuz siz bize, değil mi Sayın Başkan? Anladık biz, anladık. Tamam Sayın Başkan, tamam.
Tövbe estağfurullah. Tövbesi mi var Sayın Başkan? Yalan mı ha? Yalan mı? Yalan mı? Yalan ulan! Yalan işte, yalan. Hepsi yalan. Allah'ım ya Rabbim ya. Uzlaşma da yalan, buzlaşma da yalan. Hepiniz numara peşindesiniz. Masadan kalkan olmayalım diye biliyorum ben işte. <laughs>
Bak ben var ya 2 yıldır bu işi niye yapamıyoruz diye düşünüp düşünüp duruyordum ve başkandan şüpheleniyordum. Aha oymuş işte oyu bozan. Şimdi tanık oldum işte. Vay be, var ya kendimden umardım ama başkandan asla ummazdım yani.
Bir şey diyeceğim. Benim moralim çok bozuldu. Bir ay ara verelim.
Yok ya, toparlanamayız. En az 3 ay ara verelim diyenler kabul edilmiştir. Vay başkan vay be. Görüyorsunuz değil mi?
<laughs>
Bak hala ağlıyor. Sayın seyirciler, Koca Kafalar Baba Haber Bülteni bugünlük sona erdi. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.